Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. İnşallah çeker.
Abi hileli mi hilesiz mi?
İnşallah hilesiz. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
พี่ใช่ไปพี่ใช่ลวิทหรือเปล่าคะ
ติดตามแล้วค่ะ แล้วรู้ไหมคะพี่ชื่ออะไร
พี่ใช่ชาลอตที่เป็น วีแกนที่เป็นนางงามที่สวยๆใช่ไหมคะที่ดื่มติดตามแล้วค่ะพี่
Ah.
น้องรู้ไหมคะพี่ชื่ออะไร
ใช่พี่ดีมังตาหรือเปล่าคะติดตามแล้วค่ะพี่ยี่พี่เจไม่โคยี่พี่
ติดตามแล้วค่ะ แล้วน้องรู้ไหมคะพี่ชื่ออะไร
Evet arkadaşlar, Eymen kankamla beraber oyun oynayacağız. Başladık Brawl Stars. Bakın şimdi bizim pro oynayışımız abinizden öğrenin ne olur. Benim gibi Brawl Stars oynayan yok lan. Ay Dynamite. Hop. Emmi. Emmi.
Zeynep. Ah.
China. Bak. Hop. Ba. Murat Kas. Ya. Ya kanka iyi ki. Canım baba. Arkadaşlar bu video 12, 13, 14 saniye yapacağım ya. Eymen dizlerim. Ya canım kankam istemiyor mu ya? Aras da bize hiç ilgilenmiyor. Benden niye oynamıyorsun diyorum. Diyor ki dediği şey şu. Benim diğer arkadaşlarım var diyor. Şimdi onlarla oynuyorum diyor. Ya oğlum ben de onun arkadaşım. Ya Eymen benim kulüp arkadaşım bak. Ondan arkadaş olamıyoruz. Şey veriyor, adı, uyarı veriyor. Oğlum uyarı vermese var ya bir arkadaş oluruz, bir arkadaş. Oh onunla kimse bizim arkadaşlarımız. Anne ne yapıyorsun? Neyse bitiremez dedim ve Emmi. Ya emmi ne yaptın? Ya yokmuş ya.
Başladık Blues. Hala Madrid. Ya ben yorumları açık yapmayı unutuyorum. Ay açık yapmayı unutuyorum. Hep kapalı oluyor. Ve siz de yorum yazamıyorsunuz benim yüzümden. Neyse. Ama sizi seviyorum arkadaşlar. Lütfen. 20 aboneye ulaşalım. Eymen'e de abone olun ha. Açıklamaya bırakırım. Onu da seviyorum. Aras'ı bilmiyorum ama Aras yani şimdi bizi terk etmiş gibi ya. Oğlum bizle oynamıyor ya. Ya artık ya diyorum ki ona benimle de oynar mısın diyorum. Ben diğer arkadaşlarımla oynuyorum şu an diyor. Ya Eymen'e bak. Ha benle oynuyor. Beni satıyor mu yok. Ya Aras var ya. Ya ne desem bilmiyorum ama Aras'ı da yine de seviyorum. O da benim arkadaşım. Neyse oyunumuza başladık. Eymen bu videoyu çektikten sonra izlersin tamam kankam. Açıklamaya bırakacağım linkini işte. Onun link bırakmayı bana öğretse keşke ya şu Eymen. Neyse öğretir ya. Ya bir de Eymen hani senin profilinde Leon var ya şey, o Leon'u nasıl yaptın ya? Çok güzel. Ben de Mecha Mortis'i yapacağım. Ay Mecha Mortis diyorum. Serseri Mortis. Lan Mecha Mortis'i yapacağım. Ama bence Serseri veya bence Mecha veya şey Serseri ama ben sen seç. Hangisini yapayım kankam? Sen iyi bilirsin. Ben senin dediğin gibi yapacağım. Ya bir de bana onu öğret. Daha bir şey istiyorum.
Abi vizyon çıktı karşıma.
Arkadaşlar. Ay Eymen. Bir de bana onu öğret. Sen bir de profiline nasıl şey yazdın? Profilinin içine NPC oyuncusu Eymen'i. Oğlum ben bile daha bilmiyorum. Sen 4 abonesin ve açıklama bırakma, linki açıklamayı falan bırakabiliyorsun arkadaşım. Ama sen bak bana bak, 16-17 aboneyim arkadaş. Oğlum ben daha ne bırakabiliyorum ne edebiliyorum ya.
Ben sıfır. Abi bu ciddi mi?
Neyse.
Bu değil sadece.
Ya Beyza bir dakika.
Bütün videolarım bunun alt. Eymen mi o?
Evet neyse.
O da mı video çekiyor?
Yok ben çekiyorum.
O da çekiyor.
Hazır verdik. Başlıyoruz. Eymen sana buradan kalp yolluyorum. Canım kankam beni satmıyorsun.
Satıyorum.
Ya sus neyse başladık Brawl Stars'a mega kutu açtık altın yolla.
Mega kutu açtı.
Serseri Mortis'i seviyorum. Mecha Mortis'leri seviyorum. Ya ben Mortis'i seviyorum ya. Zaten Mortis'in şeyini de yaptım zaten Mortis şarkısını bu sabah.
Mortis şarkı.
İzlemediyseniz benim kanalıma gidip abone olup izleyebilirsiniz. Like de atmayı unutmayın.
Bunlar hoştur yıldızların altında.
Mesela kardeşim şu an izliyor.
Hoştur yıldızların altında.
Oo, Eymen seni dediğim gibi çok seviyorum kanka. Aras'ı bilmiyorum ama Aras bizi neden satıyor bilmiyorum. Ya bana dediği şey diyor ki ya bana diyor ki ben ya benimle de az oynasana diyorum, onun dediği tek şey.
Sarhoştur yıldızların
Ben diğer
yıldızların altında.
arkadaşlarımla oynuyorum diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Biz dostum yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da ecel beni alsa da gözlerim kapansa da yıldızların altında.
Arkadaşlar bir de Google'dan kendi Brawl Stars
Ecel beni alsa gözlerim kapansa
kendi Brawl Stars şarkılarını yapabiliyorsunuz. Mesela Mortis'inkini falan filan.
kapansa da yıldızların altında.
Dediğim gibi sizi seviyorum. Siz de bana abone olun karşılığında. Sizin için kaç tane video attım bak. 130 30 mu 38 mi tane videom var. Ay videom değil de short video hepsi birleşmiş. Abi lütfen beğenin ya.
Toplamda kaç videom var?
Siz toplamda video ama. Şey galiba ya 4, 5, 7, 8 falan.
Benim gönlüm sarhoş.
Arkadaşlar sizi seviyorum. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.
Eslem Beyza TV.
Arkadaşlar siz onu dinlemeyin ya. O benim kanalım değil, Beyza'nın.
Yani kardeşim. Futbol oynuyorsanız like atın. Basketbolu seviyorsanız like atın. Ben hem basketbolcuyum hem futbolcu. Eymen seni seviyorum kardeşim.
9 videom var.
Buradan da kalp atıyorum.
Abi.
Neyse başladık. Bu arada ben tabletten oynuyorum. Yakında bilgisayar, yakında başka bir şeyle çekeceğim.
Bilgisayar.
Ama hayır, söylemeyeceğim ve sürpriz olacak. Belki bilgisayar da olabilir ama bilmiyorum ve size söylemiyorum. Sürpriz. Ve onlarla video gelecek arkadaşlar. Sizi seviyorum. Eymen sakın kanka çimenliklere girme. Ya Eymen'le biz var ya çok büyük bir proyuz aga. O hangi karakterle iyi oynuyorsa ben de Dynamite'le iyi oynuyorum aga. Çık.
Bana yanak yakışıyor. Zayıf.
Bence de artık dürüst olalım lütfen. Hatta ben ilk dürüstlüğümü ben yapıyorum şu anda. Söyle kız. Tamam. Kabul ediyorum. Benim küçücük bir liposuction'ım var. Oh be. Peki beni her halimle sever miydin? Böyle de sever miydin aşkım?
Bu ne ya?
O benim.
Yenge sen ufak bir liposuction dedim. Burada vakum var ya. Liposuction. Ne dedin?
Iki hasta. Agana kasırga. Ateşi bastı. Sta, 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 sta. Kira.
Ya keşke Aras da olsaydı videomuzda ya. Aman oha aradık. Ha! Ya aga ya, pardon Eymen kanka. Da ferendoma.
Apple. Apple.
Hadi lan.
Ankara'da herkesin gittiği fenomen takıcıya dayanamadık, biz de geldik. Burada tüm takılar
Abi 5 dakikaya motor veriyorsun. Valla bakalım dayanabilirsek oğlana motor. Öyle mi? İnşallah abi. Nerede çocuk nerede? Burada mı? Hangisi? Motoru alacak. Sen niye yarışmıyorsun, baban yarışmıyor?
Here we go. And a one, two, three, four.
17 yıl önce burada köyde otururken bir bilgi edindim. Ve bu boş şişeyi lütfen artık çöpe atmayın. Ve şimdi size ne olacağını göstereceğim. Hayatımın
Eymen kanka çok teşekkürler. Ya seni seviyorum ya. Valla. Kanka bu iyiliği... Aa! İyiliğini hiç unutmuyorum. Ya benim ağzım. Ya oğlum. Kanka ben baş.
Dışarı çıkacağım ve kombinimi buna seçtiriyorum. Ve ne gelirse yapıyorum. O yüzden bu videoyu geçmeyin. Şimdi böyle bir kot üstüm var. Onu mu giysem acaba? Mont giymek istemiyorum. Mont direkt gitsin zaten. Bayağı hayır. Kot üstü tutalım. Ceket tutalım. Hava çok sıcak çünkü. Kot bir şort. Ben şortu siyah giysem bozmaz bence. Çünkü bu da çok koyu bir kot zaten. Şortu tutuyorum o yüzden. Çilekli küpem yok ama kirazlı küpem var. O yüzden küpeyi tutmak istiyorum. Ay giymeyeceğim. Bileklik sana bileklik kalsın. Taç kalsın.